Savaşı meşalesi sırasıyla Amasya Tamimi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve nihayetinde 23 Nisan 1920 son adres olan Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla adrese teslim edilmiştir. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu çok önemli kilometre taşı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını yine çok önemli olan çocuklarımıza armağan etmiştir. 19 Mayıs 1919'u da gençlere armağan etmiştir. Evet, bu çocuklarımız anne ve babalarının mirası, ülkelerin ise mimarlarıdır. Bizler mirasa nasıl sahip çıkacağımızı çok iyi bilen birer birey ve fert olarak bu çocuklarımıza sahip çıkmalı, bir mimarın da ne kadar önemli olduğunu, ne kadar donanımlı olması gerektiği bilinciyle bu çocuklarımıza vermemiz lazım olan bilgi ve birikimi vermek zorunda ve durumundayız.
Bugün dünya gitgide küçülmekte, sınırlar birbirine girmekte. Sudan'da doğan bir çocuk, Suriye'de doğan bir çocuk, Irak'ta doğan bir çocuk, Orta Doğu'da doğan bir çocuk, Avrupa'nın göbeğinde doğan bir çocuk ya da Avrupa'nın batısındaki zengin ülkelerde doğan bir çocuktan hiçbir farkı yoktur. Çünkü onların hepsinin annelerinin kaygıları aynıdır. Bizler de aynı kaygıyı duymak zorunda ve bu bilinçle çocuklarımızı yetiştirmek durumundayız. Bu vesileyle bu çok anlamlı günü bize armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz dava arkadaşlarını bir daha şükranla anıyor. Ülkemizin, hatta bütün ulusların çocuklarının bu tek olan bayramını canı gönülden kutluyor. Hepinize saygılarımı, öğrencilerimize de sevgilerimi.
Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Biz seyredenlerin kamaşıyor gözleri, asırların yılların içinde aşıyoruz. Artık maziye gömdük mesafeyi zamanı. Her geçen gün andırır bir 23 Nisan'ı, kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı. Mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız ulusal ülkülere. Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele, yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz. Bugün 70 milyon Türk, bir tek kalp, bir tek vücut, hepsinde aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvalar şenlik dolu, gönüller ferah mesut, en kutlu bir hayatın zevkini taşıyoruz.
Egemenlik verilmişse ulusa, gelin bunu kutlayalım çocuklar. Edirne coşkusu gidiyor Kars'a, bayramınız kutlu olsun çocuklar. Dedelerden emanettir bizlere, biz koruduk, sıra geldi sizlere. Armağandır gonca açan yüzlere, bayramınız kutlu olsun çocuklar. Unutmayın, çok çileler çekildi, şehitlere abideler dikildi. Bayrak için nice kanlar döküldü, bayramınız kutlu olsun çocuklar. Göklerdeki bayrak dalgalandıkça, yeni nesil tarihini andıkça, Bu coşkunuz ilelebet kaldıkça bayramınız kutlu olsun çocuklar. Bu bayrama sahip çıkın, sarılın. Sevgi ekin, kin, nefretten arının. Göz nurumsun, büyüsün yarının. Bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Seviyor musun? Hadi bakalım. Tebrik ediyorum sizi ya.
Çocuklar, Selacığım çocukları bir topla. Topla çocukları.
En küçüğümüz hangisi? En küçüğümüz?
2020, 2020 kimdi sen?
Ahmet girme.
Ahmet abi biz açıver. Öğrendin mi? Bir tek ben çıkmadım.
Ellerinizi indirin bir de çocuklar.
Koçum ya pervane.
Bak bana.
Bak canım, bak.
İlk defa piknik gördüler yani. Bunlar hep 8 yaşında, 7 yaşında, 6 yaşında, 5 yaşında bile var. 2009'da var. Hadi gül. Geç hadi. Ver tahtayı. Özgür. Tahtayı ver.
Hadi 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 hadi. Haydi. Hadi Özgür. Haydi. Devam. Haydi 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 haydi.
Aferin çocuklar size.
Kaç günde öğrendin? Şurada bir ayağa kalkayım Sebahattin'e.
Ha, kalk.
Tebrik ediyorum. Güzel mi yüzme sporu? Ha çocuklar? Güzel mi? Seviyor musun?
Efe. Gel Efe.
Bakar mısınız? Tebrik ediyorum.
Çeker misiniz madalya?
Tebrik ediyorum. Hadi tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Şaşır. Yaren göster kendini. Madalya alırken ama. Madalya.